Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak Özgür Görgül yazıyoruz. Çıktı. Böyle bir yer çıkacak. Özgür Görgül Minecraft bir yedi iki full indir. Basacağız. İçinde tüm sürümü vardır. Bir tek bir yedi iki değil de bir yedi beş, bir sekiz. Bakın ben de şu Minecraft. Açacağız. Bu dosya olarak indiriyor. Bu R A R olarak indiriyor. Eğer bilgisayarınızda R A R ya da zip yoksa hemen şuradan indirebilirsiniz. Google'a girelim. R A R R A R indir gezginler deyin. Burada hem otuz iki bitlik hem de altmış dört bitlik vardır. Benim bilgisayarım altmış dört bit olduğu için ikincisini indirdim. Neyse. İndire basıyoruz. Böyle bir sayfa çıkacak. Bekleyelim. Bu değil. Buna sakın basmayın arkadaşlar. Bunu bekleyin. Reklamı geç. Mediafire çıkacak. Mediafire'da işte bu metni yazın. Download'a basın arkadaşlar. Download olduktan sonra şöyle bir şey çıkacak. Böyle. Bende zip olduğu için böyle gözüküyor. Ama bakın R A R da var. Sizde R A R varsa R A R şeklinde gözükecektir. Yani şöyle dosya şeklinde. Buraya çıkart diyeceksiniz. Şifre isteyecek. Özgür Görgülü nokta blogspot nokta com. Tamam diyeceksiniz. Bende var. Onun için de evet falan demeyeceğim. Bu inecek. İndikten sonra şöyle bir dosya gelecek. Bu dosyaya basacaksınız. Destek için bu dosyayı açın. İşte Özgür Görgülü'nün şeyi falan sayfası. bir yedi iki setup. Basın. Evet'e basın. Next, next, next. Bu şey. Ee, böyle bilgisayarınızda ikon olsun mu? Next dersem iner. Şimdi bende olduğu için ben indirmiyorum. Bir de size dilini Türkçe yapmayı göstereceğim. Oyuna girelim. Buradan sürümünü seçin. Sizinki ilk başta U S Latest versiyon olacak. bir yedi ikiyi oynuyorum ben. Play. Oyun açılıyor.
Şu büyüteç işareti gibi olan işaretten basımına en aşağıda Türkçe var. Tamam. Tek oyunculu. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Oyun modu hayatta kalma. Hilelere izin ver, açık yapın arkadaşlar. Diyelim ki ben dünyam var, öyle girerim. Şöyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Allah, canavar sesi geliyor. T'ye basın. Slash game mode mod bir yaparsanız istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Bir daha T'ye basıp slash game mode sıfır yaparsanız yine eski halinize geri dönersiniz. Gördüğünüz gibi evim böyle. Bir de bir ender sandığının içine ne koyarsanız o, diyelim ki yeni bir şey almak istediniz, o diğer ender sandıklarında da olacak. Gördüğünüz gibi ben de ender sandıklarım. Böyle yukarı çıkalım. Buralara da ender sandığı doldurdum. Şuradan çatıya çıkılıyor bende işte. Gördüğünüz gibi ender sandıkları. İçinin hepsi diamond şeylerle dolu. Bir tanesini böyle doldurursanız diğer hepsini koyun arkadaşlar. Direkt zaten o şey oluyor. Diğerlerinde de olur. Çatıya çıkma yerlerim var. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve abone, beğenip abone olmayı unutmayın.